İzmir'in Ödemiş ilçesinde panelvanın yol kenarına devrilmesi sonucu 11 kişi yaralandı. Balabanlı Mahallesi'nden Ödemiş istikametine giden Fatih Günaydın, 23 yönetimindeki 06 B 433 plakalı panelvan yol kenarına devrildi. Çevredekilerin haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan 11 kişiden 4'ü Tire Devlet Hastanesi'ne, sürücünün de aralarında bulunduğu 7'si ise Ödemiş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
TC'lerini. Ağır olanlara ağır, hafif olanlara hafif.